Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mount & Blade, Cihat ve Haçlılara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar en son 96 kişilik bir ordumuzla Antakya'nın sol taraflarında, İskenderun aşağı taraflarında, aşağı ne ya? Aşağı taraflarında kalmışız. Gemimiz burada. Yalnız şöyle bir düşündüm da videoyu açmadan önce. Şimdi ben buraya girdim. Düşman hattı çok burada. Yani her yerimiz düşman. Kaleler olduğu için şu anda görünmeyen düşmanlar olsa bile şuradan kaçarken Antakya'dan çıkan bir lord bizi alaşağı edebilir. Onun için şunu düşündüm. Biz buraya gidersek, burada en azından zehirli meyilli suları içtirirsek halka, biz burayı Şam'ı tekrardan geriye alırız diye düşünüyorum. Ama bizim lordlarımızı hiç görmedim, göremiyorum. Zamanımız kısıtlı. Eğer Şam'ı alamazsak ne olur ne biter? Zaman ne kadar var? Kısıtlı olan bir zaman var ama o zaman ne kadar tam olarak bilmiyorum. Onun için gemiye binip mi gitmemiz daha makbul olur? Şöyle bakalım, buradakiler burada. Tamam. Gemiyle gidersek daha temiz bir yol izleriz diye düşünüyorum. Onun için gemiye biniyorum ve Şam'a doğru gidiyorum. Çünkü bu daha hızlı değil mi? Ulan. Oo. Kime eşlik ediyor? Bana gelmez herhalde o. Değil mi? Yok. 16. Hızı 16. Şimdi daha iyi olacak benim için. Oraya gidip Şahmah'la uğraşırsam. Sonuçta ne oluyor lan? Hayır ya. Gemiden inmeyeceksin. Şöyle. Heh. Tamamdır. Şimdi yardır. Geldik mi? Vallahi geldik. Envanterimizden paramıza bakalım. Abo, paramız da yok ya. En yakın neresi oluyor? Tamam, şurada bir demir atalım biz. <clears throat> Evet. 96 kişilik bir ordu ile Şam'ı alabilir miyiz? Alamayız herhalde, değil mi?
Abbasi Halifeliği, Moğol Kağanlığı Barış Anlaşması. Tamam. <clears throat> Şam'a düşmeye başladığı vakit Haçlı devletlerinden aşağıdan şöyle bir taraflara destek kuvvet gelir mi diye düşünüyorum. Ama burası yine en iyisi. Kaleyi kuşatıp su kaynaklarını zehirlersek. Ulan hiç içecek kalmamış ha. 61 kişiyi indirdik. Şöyle bakayım. 241. Abo 10 nam kaybettik. Niye? Paramız yok çünkü. Sıkıntı büyük şimdi ha. İçeceği nasıl alacağız biz şimdi? Buradan 3-5 şey satıp Tiflis'e bir gidelim. Evet, Tiflis'e geldik. Han'a bir giriş yapalım. Han'da dedim belki şey varsa. Ana. İyi, daha iyi oldu. En azından bunlardan 150 mi 200 mi ne şey kazanacağız. Dinar. Bağırmayın lan. Başka kimse yok mu? Hop. Nereye atıyorum be kardeşim? Allah'ım ya. Bitmedi mi lan? Allah Allah. Ok var zannediyorum. Ulan erkek. Adamı ikiye böldük lan. E hadi bitsin artık da. Hah, geliyor. Ha, o nereye atıyor? Deli manyağı seni. Oo, güzel karşıladın ilk oku. <clears throat> Bit artık ha.
Kaç kazandık? 250 dinar. Güzel. Şimdi erzağa bir gidelim. Şunları şöyle çok da satamayız arkadaş ya. İçecek. Su yok mu ya? Yok. Viski alalım. Çünkü daha ucuz. Evet. Bir viski daha alalım. 120. Tamam, bir viski daha. Şundan da aldık mı? En azından yetsin şimdilik bize. Evet. Han'a gidecektik. Han'da belki sarhoş maroşla karşılaşırsak onun kılıcını alırız diye düşündüm. Ondan gelmek istedim Han'a. Kölemiz yok değil mi ya? Varmış lan. Köle de var. Güzel. Şöyle biraz daha viski alalım. Hı. Bir de su alalım. 10 numara 5 yıldız. Tamam. Şimdi şöyle biraz daha buralarda dolaşıp bir zehirli daha, ne diyor bu? Hastalığı. Oha ya, 1000 dinarımız yok ki ya. Tanrı'ya dua edelim. Tanrı bizi de sevmiyor ya. Dua ettik ama kabul etmedi demek. <laughs> Yapacak bir şey yok. O kadar kelle aldık. Sever mi lan? Ya birini görsem şu şey nerede ya? Bizim lordlarımız, liderimiz. Nerede bunlar? Ben anlamıyorum ki ya. Bir daha zehirleyeceğim şimdi, gündüz olsun. Ha. 3 gün mü geçmesi lazımdı? Bakayım. Neredesiniz be arkadaş ya? Ordunuzun yeterince yorulduğunu askerleri kamp korumaları için. Grup morali, çeviklik. Çok özür diliyorum arkadaş senden.
Zehirle gitsin lan. 35 ölü ne ya? Babacım. Keskin nişancı, haçlı arbaletçi, ağır piyade, baş dahi. Abi piyadesi, keskin nişancısı var. Girelim biz buraya ya. Vallahi. En azından ben uzaktan nasıl olacaksa artık uzaktan bir yerden saldırı düzenleyebilirim. İçeri girebilirsem. Çünkü keskin nişancılığı 15 taneymiş. Hadi be, nerede çıktık lan? Arkadaşlar siz durun şöyle.
Pozisyonunuzu koruyun.
Hop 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 hop. Tamam, o atılan, ha şunlar. Şunları avlayabilirsek. Hadi be oğlum ya. Vur şunu. Geliyorum gençler. Sıkı tutunun. Şurası daha, buradan kaçabilirim herhalde. Hop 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 hop. Ben bu kaleyi alırım lan. Vallahi alırım ha. Hayır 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 hayır. Süperiz süperiz süperiz. Adam ne oluyor lan? Ya adam gibi at ama ya. Oho, obo gidiyoruz lan. Eyvah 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 eyvah. Arkadan kötü yiyoruz ha.
Şunları alalım. Hayır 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 hayır. Bana değil, bana değil, bana değil. Aslan parçası bana değil. Lan ne oluyor? Niye çıkardın onu şimdi? Salak mısın ya? Oha. Hayvan herif. Oha. Allah cezanı almasın. Buradan vurulur muyuz lan? Ha? Hadi be. 2 yaralı. 18 ölü. Ben dalarım bunlara. Bak. Yemin ederim. Ben bunlara dalarım. Oh, paramız da geldi. Süper. Ben bunlara dalarım abi. Bak o şey olmasaydı, keskin nişancıları olmasaydı.
Pozisyonunuzu koruyun.
Abiler bir dakika, bir dakika. Gel abi sen.
Pozisyonunuzu koruyun.
Yoldaşlar saldırın babacım. Saldırın. Keskin nişan ne zaman bayılttı oğlum seni ya? Hayır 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 hayır. Köpek seni. Lan arkadan değil. Şerefsizlik yapmayın lan. Aha bir keskin nişancıya gitti. Oğlum nerede bunlar ya? Şunlara şunlara şunlara. Şunlara. Geldim geldim geldim. Sakin sakin. Aferin. Geldim lan köpek. Aha aşağı düştü lan. Siktir git sen de şerefsiz. Allah köpek. <laughs> Vallahi gitti, aşağı gitti. Kaç? Şu ileride var değil mi? Oraya nereden gidebiliriz? Ya da gidebilir miyiz? Gideriz lan. Şuradan indik mi? Yok. Buraya mı geçmemiz lazım illaki? Oo, cida da atan var da. Sadece şeyle bitmiyor ki olay.
Can bas, can bas. Oğlum siz geri zekalısınız ha. Hop hop hop, sakin. Abi oraya nasıl geçeceğiz ya? Ya senin okuna. Hayır. Vay köpek soyuna bak sen, gel buraya gel. Var mı başka? Okçu lazım bize, okçu. Köpek seni. Şurada can doldurabilirsek. Cida da atan var ya. Şimdi <clears throat> 35 tane okumuz var. Hop. Aha şurada lan. Vay köpek seni vay. Orada iki kişi var bence ha. Allah. Gidiyoruz artık. Bindik bir alamete. Hayır, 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 hayır. Lan köpek. Adam gibi dövüşsene. Bizim okumuz yok. Hihi. Bak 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 seni köpek. Aha vurdum lan. Of. Abi şuraya çıkabilirsem var ya, canını okudum bunların ya. Vallahi billahi ha. Var mı burada lan yer? Yapma be. Vur şunu artık ya. Ya vuruyorsun da ölsün ha. Ha şöyle. Hadi oğlum. Abi nereye gidiyor bu ok ya? Ananı avradını. Oğlum çık lan. Anam. Şimdi bana sağdan da bir yer, buralardan bir yerden de geliyor ama. Bak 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 bak, tepeme geçmiş köpek. Hayır hayır hayır. Süpersin. Bak buradan da geliyor işte. Nerede o piç? Ne yanındasın? Sanki gördüm gibi ama okun tabii buralarda bir yerde o.
Yallah. Anam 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 anam. Abi giriyoruz. Sıkı tutunun Cemşitler, biz geliyoruz. Saldırın abi. Kim ne var ne yok. Dalın. Ne uğraşıyoruz ya? Koyun da var bak orada. Koyunu atlayıp gezeyim buralarda. Oo, dana bile var. Anam anam anam. Gel abi gel, sağ yap. Uhu. Koyun lan bu, boru mu? Heh. Siz bana atın şimdi. Atsana lan. Bak ya. Ha? Vur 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 vur. Ya arkadaşım buradan nasıl vuramıyorsun senin? Ya kaç bu ya? Güçlü germe 5. Okçuluğum 123. Vay babaannenin. Heh. Oo, güzel vurdum. Ulan düşme değil mi? Bak burada yer varmış ha. Abi adamlarımız biçti biçti ya. Destek kuvvet gelir mi? Vallahi geldi. Ama ben de buradan geldim. Selamlar Cemşitler. Bizimkiler canını okudu ha. Tabi bol yerler de var tabi. Abo buradan geliyorlar. Allah. Tamam oğlum. Hepsini ben şimdi vuracağım. Nereye vuruyorsun anasını satayım? Şuna bak ya. Oo. Bak sen. Piyade herhalde buna. O tekme atıyor şerefsize bak lan. Gidin gidin, geliyorum ben de oraya. Süper. Attın ama beceremedin. Oo. Allah, teyze de gitti. Ulan sakallı teyze mi olur ya? Ne teyzesi? Şşş, ulan hepsi bana geliyor bunların. Hayırdır oğlum be? Çok mu kızdırdık yoksa? Oha oha. Şerefsize bak, iyi vurdu yalnız ha.
Bitmedi mi lan daha? Oo, hala geliyor. Ya, ha, kaçıyor lan. Bizi gördü, nasıl kaçıyor görüyor musun? Tanıyor tabii bizi artık. Sakin, sakin, sakin. Artist. Bekliyorlar, defansa geçtiler, görüyor musun? Lan hop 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 hop. Şunları bana bırakın. Ya da bırakmayın. Her hepsine dal. Bu ne arkadaş ya? Hayır. Tekme atma işte ya. Tökezliyorum. Biliyorsun. Yapma şu hareketi. Al lan köpek. Şamah bizim arkadaşlar. Bitti. Aha. Kan kaybı. Ne oldu lan öyle kastı? Yok mu kaldı? Açılın arkadaşlar.
Pozisyonunuzu koruyun.
Ah be. Tamam. İşte bu. Bir ölümüz var. Abi güzeldi. Vallahi güzeldi. Gerçekten. Şu haydutlar maydut ne varsa alalım çünkü buraya koyabiliriz. Bak bunları da satabiliriz. Güzel para çıktı ha. Vallahi. En azından bunları satıp asker ağacımızı güçlendirilmiş. Güçlendirebiliriz diyecektim. Güçlendirilmiş şey çıktı. Ne varsa al abi. Ulan bu gelmedi, görüyor musun? Niye hiçbir şey istemeyeyim abi? Her boku biz düşünüyoruz. Abi yerleşimi yağmalayacağım. Hiç kimse kusura bakmasın. Onur kaybediyoruz ama yapacak hiçbir şey yok. Burada biraz bekleyelim. Tiflis'e doğru bir yol alalım. İyiydi. İyiydi. Gerçekten iyiydi.
Şamah yine bizim. Koydu. Ya ben anlamıyorum ya. Ben niye böyle oluyor ben anlamıyorum ya. Bunu kim alıyor? Kuşatma altında. Abi adam burada şunu alıyor mesela. Adam 300 tane adam koyuyor içine. Bizimkine bak 40 tane koymuş. İnşallah gelirsiniz de bir konuşuruz ya. Aha, kaçan oldu. Kim o? Emir Hayır. Allah Allah. Var mıdır burada köle tüccarı? Vardı ya. Gittin mi köle tüccarı ya? Ne çabuk ya. Arkadaş. Abi ne varsa satıyoruz. Kimse kızmasın. Çünkü para lazım. 3000 3300. Tamam. Silah. Ha, okuduğumuz kitap olmadı mı hiç ya bizim? Tamam. Oh be. Biraz biraz rahatladık ha. Evet. Pazar yerinden bir şey almaya gerek yok. Elit birlik olarak bol bol yerlerden almak istiyorum. Gemiye binip Kaffa'ya ulaşırsak orada güzel bir hareket yapabiliriz. Şunu yapalım. Yaptıktan sonra o şeyi bitireyim. Şimdi aklımdayken yapayım da. Evet. Tamam. Şamahı aldık. Bakalım bizi daha neler bekliyor. Şuradan da elit birlikleri aldık mı? 10 numara. Ulan bir de şey varsa burada var ya, tadından yenmez. Köle tüccarı. Vallahi var lan. <laughs> Aslansın lan sen. Aslansın oğlum. Şuralara bakalım da belki bizim yoldaşları görürüz ama yok kimse. Tamam, güzel. Suyumuzu koyalım şöyle. Şunlar şöyle olsun. Şunlar şöyle, şunlar şöyle, şunlar. Tamam. Bunları da okuduktan sonra. Tamam ya. Güzel oldu. Şimdi Kaffa'dan ayrılacağız. Ama bakayım şöyle bir.
Arbaletçi dağlı. Baba sen git. Tamam, aldık zaten. Kıdemli dağ haydutu da gitsin. Tamam. Atlı olanlar kalsın ki. Elit Alp. Kölebaşı. Güzel. Tamam. Şunlara da at almak lazım ya. Alayım şimdi acaba. Haftalık ücrete bak, 4000 olmuş. Abo. 3000'i zaten şeyden geliyor. Değil mi? Neyse. Şamah'ı aldık. Ayda kuşatma altında. Haydi buyur. Tövbe yarabbim ya. Neyse. Yine şu gemimize binelim. Açılalım şöyle. Evet arkadaşlar, bölümümüzü burada bitirelim. 101 kişilik bir orduyla Şam'a yine gidip bir şeyler bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bakalım neler bekliyor bizi. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.